Yanıyoruz. Çiftliğimiz yanıyor, her yer yanıyor. Ne olur, ne olur sesimizi duyurun, ne olur. Şu an Manavgat'a yetişmeye çalışıyorum. Ne olur sesimizi duyurun. Yanıyor. Yanıyor, çiftliğimiz yanıyor, her yer yanıyor. Ne olur sesimizi duyurun. Yangın uçakları daha çok gelmeli. Her yer yanıyor, ne olur sesimizi duyurun. Yanıyoruz. Ne olur. Bütün devlet yetkililerine sesleniyorum. Yanıyor. Yanıyor. Her yer yanıyor. Çiftliğimiz, evimiz, köyümüz, her yerimiz yanıyor. Ne olur yardım edin. Hiçbir yerim tutmuyor. Ne olur sesimizi duyurun. Yanıyor. Manavgat'a yetişmeye çalışıyorum. Ne olur sesimizi duyurun. Sesimizi duyurun ne olur, yanıyor. Yanıyor. Ne olur yanıyor. Her yer yanıyor. Ne olur yanıyor. Ne olur sesimizi duyurun. Daha çok uçak lazım. Ne olur duyurun sesimizi. Ne olur. Manavgat her yer yanıyor. Ne olur Akut. Ne olur bütün medya. Ne olur AFAD, Kızılay. Ne olur bütün yetkililer. Ne olur gelin. Ben felç geçirdim arkadaşlar. Ben yandı. Her yer yandı. Çiftliğimiz, evlerimiz, her şeyimiz yandı. Dünden beri yalvarıyorum. Dünden beri yalvarıyorum. Destek istiyorum. Yandı, her yer yandı. Ben, ben böyle, böyleyim. Ben felç geçirdim. Kollarım hiçbir yerim tutmuyor. Yandı, her yer yandı. Her yer yandı.